Artık köpek o pozisyonda durmaktan yorulacağı için teslim olacak. Kendi yatacak artık. Burada 19 Mayıs Üniversitesi ile beraber Uluslararası Köpek Irkları ve Kinoloji Federasyonu olarak ortak bir çalışma yürüteceğiz. Bu Karadeniz bölgesine has ırkların genetik çalışmasıyla alakalı bir program. Karadeniz Dağ Çoban Köpeği, Zerdava ve Tonya Finosu üzerinde çalışmalarımız olacak. Bu bağlamda rektörümüz Sayın Yavuz Ünal'ın bize çok büyük desteği oldu. Beraberce bu ırkları genetik açıdan incelenmesi ve daha sonra bunun sonucu olarak yurt dışı arenada bunların yerel ırklar olarak tanıtılması açısından elimizden gelen bütün desteği sağlayacağız. Karadeniz bölgesinin yerel ırkları, Karadeniz Dağ Çoban Köpeği, bir sürü köpeği mesela. Zerdevalar var, koruma gücü yüksek köpek. Biz bunlarla alakalı zaten bilimsel çalışmalar yaptıktan sonra aynı zamanda anatomik ve karakteristik özelliklerini de çıkartacağız. Bunları uluslararası arenada tanıtacağız. Evet. Bunlar bizim değerlerimiz. Aynı Sivas'ın kangal köpeği gibi. Bunlar da Karadeniz bölgesine has köpekler. Bunlar yıllarca gölgede kalmış ırklar. Bunları koruyup ileri nesillere aktarmak gerekiyor. Onun için de bilimsel çalışmalarla beraber bunu ırk statüsünde tanıtıp yeni nesillere aktarmak amacımız. Genetik desteğini üniversite sağlayacak. Diğer anatomi ve karakteristik özelliklerini biz federasyon olarak çıkartacağız. Bu ırkı tescilletip ileriki nesillere sağlam, güvenilir, bozulmadan aktarmak düşüncesindeyiz.
Bir daha gelsin Hikmet Hoca dersin güreş. Kangalcıyı tanımayan yoktur. Herkes tanır.